Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir dev savaşları videosuyla karşınızdayız. Bugün yanımda Doktor Burak, İsmet RG, canım benim. <laughs> Burak o kadar kazını alsaydı o da. Ve Volvorot var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk Burak.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk Burak.
Evet İsmet. <laughs> Allah yara.
Ya hep dalga geçiyor ya.
Uzun zamandır Burak'ı istiyordunuz ama Burak Egg Wars'ı istiyordunuz. Bu hafta çok Egg Wars attığım için Burak'ı bu videoya davet ettim. Ve yanında Burak'ın öğrencisini de aldık. Biliyorsunuz.
<chuckles>
Yeni
Evet, genç öğrencimi yetiştirdim. Buralara kadar geldi. Gördüğünüz gibi makro falan hepsini öğrettim.
Yani evet. Kesinlikle. Ve öğrencisiyle bu videoya geldikleri için bana büyük bir şeref verdiler. Onlara teşekkür ediyorum. İkisine de. Türkiye'ye PvP'yi tanıtan Sayın Burak Oyunda'ya çok teşekkürü.
Oğlum ya. Bir şey diyeceğim. Bir şey.
Evet. Öğrencisinin sesi çıkmıyor. Yani ağzından zorla mı laf alacağız seni?
Abi usta konuşurken abi bana bir şey demek.
Oo! Beni burada fena bir şekilde <laughs> ustasının yanında su dökmüş kedi gibi şey yapıyor.
İsmet ne kadar ustasın şapşek.
Evet Hakan'cığım. Sen de
Oğlum adam saygılı saygılı. Senin gibi öküz değil. Öküz değil.
beni
Biraz saygılı ol. Dana.
söyle işte halkımız görüyor gençler.
Terbiyesiz herif seni.
Biz ağzımıza kötü laf <laughs> almıyoruz ama halkımız görüyor ki işte Burak'ın gerçek yüzü.
Halkımız
Ya arkadaşlar.
İyi bir öğretmen.
Yanımızda öğretmenlerimiz varken konuşulmaz.
<laughs>
Yanımızda büyüklerimiz varken susulur. Saygı böyle bir şeydir. Halkımız saygıyı biliyor. Ama sen saygısızsın.
Ben niye saygısızım?
Saygısızlık yap.
Hayır, sen şu an bana saygısızlık yaptın canım arkadaşım.
Bana da yaptınız abi biraz ya.
Ya kanka işte.
Oo, öğrenciden de şey.
<laughs> Sana ne oldu lan? O da abi bana da oldu mu biraz acaba?
İsmet gel benimle.
<chuckles>
Öğrencini çalıyorum.
Abi şu altınları alak ya.
Gel şurada altın var işte, oraya götürüyorum seni.
Oğlum zırh çıkmıyor ya.
Allah.
İkide bir creeper çıkıyor ya.
Oha, adam üstüme atladı yalnız. Oha bu.
Çıldıracağım arkadaşlar.
Evet, öğrencim beni kurtaramadı mesela.
Çıldıracağım ya.
Saygısızlık yaptın abi çünkü.
Ya başlatma saygısızlığına, saygı.
Oo.
Aa.
Yalnız biz Blue değiliz. Blue bize girdi gençler.
Hadi canım.
Evet. Şu an adama
Abi yapmayın eylemeyin bak sahip çıkın ben şu an şeyi kapıyorum lütfen yani.
dedeye sahip çıkalım.
Yapmayın, eylemeyin, sahip çıkın.
Dedeye sahip çıkalım.
Aynen.
Yok yok abi geliyor
Sahip çıkalım.
Burak nasıl yapıyordu onu?
öldürüyorum abi şimdi onu hemen.
Dedeye sahip.
Neye sahip çıkalım?
Ona <chuckles>
Ya gazdan çıkmış diyorlar. Sahip çıkalım diye.
Ondan çıkmış yangın.
<laughs>
Şöyle.
Oğlum ne salak insanlar olduk biz ya.
Değil mi?
Ya tamam.
Harbiden de abi abi.
Vallahi çok bozduk çocuklar.
Yani.
Kendinize gelin. Hep bu Buğra'nın suçu ya.
Ya yine.
Harbiden ya. <chuckles>
Abi bana niye kabak patlıyor?
Oğlum aferin Hakan.
Abi nasıl yapıyordun falan diyordun abi.
Hakan. Bu videonun bir de sana video çekmesi var. Şşş. İsmet RG nereden o ara set çıkardın lan kendine?
Abi biz işi biliyoruz ya.
İşe bileceğim.
Vay. Hocan ne alemde?
Biz bilmiyor muyuz yani?
Hocanı
Lütfen. Teessüf ederim.
ortaya gittin değil mi İsmet?
<laughs> Yok abi ya.
Oğlum hiçbir şey çıkmıyor bana.
Nereden buldun İsmet?
Dünyanın şeyini kırdım ya.
Diamond'ı kır kanka, Diamond'ı. Kanka şunları da alayım da bari ok alırız.
Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya.
Ne çıldırıyorsun abi?
Tamam Burak, ben sana bayağı bir şey atacağım Diamond.
Çıldıracağım. Teşekkürler şampiyon.
Ne demek yavrum? Şöyle.
Hani bizim...
Potion alıyor muyuz abi?
Potion almana gerek yok da
Aldım ya. Speed aldım abi ya birazcık speed.
Yok be.
Magenta'ya bayağı bir azalmış. Düşene bir tekne de biz atalım sevgili gençler. Şöyle bir
İşte böyle bir...
Gidelim mi seninle beraber abi?
Görüyorsun değil mi Hakan?
gelebilirsin dostum.
Nasıl bir insan olduğunu görüyorsun değil mi?
Aynen buraya.
Evet kardeşim.
Kesinlikle.
Bu oyunun taktiği bu.
Abi elinden tutalım kaldıralım abi bence ya.
Ne kaldıracağız lan?
Kaldıralım.
Halkımız görüyor arkadaşlar. Biz hep mazlumun yanındayız.
Bir sene biz tekme atalım.
Düşmüşlere, biz düşmüşlere
<laughs>
Of of of, iki kişiye attım.
kanat diyoruz.
Aa, üçüncü. Evet, geçen bölüm yorumları okumuştum. Buğra abi PvP'ni bayağı bir geliştirmişsin diyordunuz. Evet gençler, gördüğünüz gibi 3 adamı tek başıma haşat ettim. Üstüne puanlarını da düşürüyorum.
Ya oğlum.
Evet, Burak'a da aslında ilk PvP öğreten bendim. O da gitti İsmet'e öğretti.
<laughs>
Burada
Ya şimdi burada bir üstad varken sana konuşmak hiç yakışıyor mu ya?
<laughs>
Halkımız görüyor arkadaşlar. Ne edep ne adap. Ay creeper.
<laughs> Sen git Creeper'ınla uğraş.
Ya bir şey olmaz.
Ben şu an oklan. Burada bu
Ben yok ediyorum abi bir magnetayı, ben magnetayı yok ediyorum.
adam.
Magneta.
Tamam. Et dostum.
Kaç senelik
Ama neyse işte.
Hadi bak, tek %100 makrocusu.
makrocu öyle terbiyesizlik görmedim. Tabii oğlum ben
Kaç senelik makrocusun? Yazıklar olsun kardeşim. Burak'cığım neredesin?
bizzat makroyum ben ya.
Hakan. Sen donun varmış.
Heh.
Burak.
Efendim canım.
Neredesin kanka?
Burak abi gel gel Magenta'ya gel.
Kanka ben oradan oraya atlaya atlaya şeylere, yeşillere geldim.
Yeşil biziz kanka.
Yo, yeşil değil o zaman. Bu hangi renk oğlum? Ha yo yeşil. Nasıl geldim lan ben buraya?
Abi Magenta'ya gidin ya.
Tamam geliyoruz İsmetçi.
Onu bir alacak abi. Öldüm abi ben ama.
Oğlum Talos diye biri var burada. Dövüşüyoruz biz mi?
Neydi?
Oo, buradan atlamam biraz.
Oğlum
Charlos.
Talos diye biri var. Savaşıyorum Talos'la. Bana da saldırıyor.
Thanos mu?
Sana pantolon vereyim mi abi?
Oğlum ben nereye gelmişim beyler? Ben oyunun ortasına gelmişim.
<laughs> Vallahi bir ara.
Bakayım abi.
Şöyle.
Abi gördüm abi seni, gel gel sana pantolon vereyim hocam ya gel.
Ya İsmet bu Talos kim ya?
Oha!
Ay.
Patladın mı abi sen?
İsmet yavaş.
Vallahi bana bir koydu.
Lütfen İsmet. Yani.
İsmet kaka yapmayacaktık. Aa.
<laughs>
O kadar bu konuyu konuştuk.
21, 20, 19, 18. İsmet senin köyünde kalayım yani İsmetciğim.
İsmetciğim doğal gübre. Doğal gübre.
Tamam Burak'cığım.
<laughs>
Şöyle. Helalsin Hako. Şöyle.
Ya ben olmasam ne yapacaksınız ya?
Beyler bizim takımda tanımadığımız birkaç kişi var.
Gel abi gel.
Evet kanka.
Morla gidelim abi gel.
Dedim ya ben sana şey Burak hani boynu kalabalık sarıyor diye. Takımca girince daha...
Al abi sana speed potion atıyorum abi. Speed potion atıyorum inşallah bunu.
Beni speedleyecek misin İsmet?
Abi sana gazı veriyorum <laughs> arkadan.
<laughs> Bana gazı veriyor İsmet.
Diyorum.
Ver gazı İsmet. İsmet düştüm lan.
Koş abi koş. <laughs> Ben de düştüm.
Ben bizim zombiyi kapadım ha.
Ben düşmemiştim de sen düşünce ben de düştüm İsmet arkanda.
Allah'ım ne kadar komik bir hikaye.
<laughs>
<laughs> İsmet sen düşeceğim ben de düştüm.
Öğrencini yalnız bırakmadık lan. Düşenin yanına biz de gittik bu sefer. Hadi gidelim Magenta'yı bitirelim İsmet.
Hayret kanka.
Gel abi gel.
Dur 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 şuradan. Köylü nerede? Ha, şurada. Hop. Şuradan çıkamadım.
Salağın önündeyim bana. Ya İsmet görüyorsun değil mi İsmet amatörleri İsmet.
Aynen abi ya.
Helal olsun be. Ulan öğrenci dediğim böyle olur. Ya bu Talos ne ayak?
Tüh.
Biz bunu öldürsek ne oluyor?
Abi onunla sana güzel bir şey veriyor.
Puan alıyorsun. Ha ortadakini mi diyor? Boş ver onu ya. Magenta bitsin ya. Abi
O değil de bize biri girecek ha.
bize biri girecek.
Aynen aynen. Abi Magenta'yı yok etmemiz lazım artık ya.
Ya ne kadar böyle.
İsmet
Oha
Magentalardan hem de.
peşimdeler.
vurdum. Şöyle. Şöyle.
Ben geldim abi Magenta'ya. Bekleyeyim mi size? Neyse gireyim ya.
At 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 gir.
Oğlum peşimdeler lan, geliyorlar lan.
Dur dur dur.
250 alınıyordu ya, Allah Allah.
Abi.
Beyler geliyor herifler. Maviler saldırmaya geliyor bizim takıma.
Magenta girdi abi bizim.
Yemin et.
Geldi
Abi ben yok
Magent.
lan.
ediyorum Magenta'yı. Ben Magenta'yı yok ediyorum. Bu Magenta mı yoksa başka bir şey mi ya benimki?
Oğlum morluktan anlayamıyor musun?
Abi renk yok ki bunda ya. Aynen Magenta ya, bildiğim mor abi bu.
Nasıl renk yok?
Ama sağ tarafta niye hala %17 diyor ki bu? Garip.
Beyler içeri girdiler, bizi yok ediyorlar şu an.
Şey turuncu da kapatıyor.
Ciddi misin abi?
Gold da kapatıyor.
Ben hallettim abi, bırak abi.
Magenta beni ortadan vurdu lan. Rahatsız. Bir düşmanı eliyoruz işte. Öldür İsmet. Emiri verdim.
Tamamdır abi, hallediyorum.
Lan girdi adam girdi.
Öldür onları.
Ciddi misin?
Lan 100 vurdu ya.
Ha evet bize girdi. Bize girmiş.
Dur dur dur. Öldür Hakan onu. Ben abi geri base'e döndüm.
Bir. Oha bir anda
Hakan
Oğlum gidemiyorum.
86'ya düştük.
yazıklar olsun. Hakan yazıklar olsun Hakan.
Lan sus lan.
Bak Hakan öldürdü.
Kapatın burayı, kapatın.
Aa. Oğlum 83'e indik ya, böyle bir şey olamaz.
Oha, oğlum nasıl vurdu lan o adam? Makro muydu İsmet lan?
Harbiden abi. Enchant'lıydı büyük bir ihtimal.
Aa şey o bize geliyor. Güle güle yavrum.
Ha geçmiş olsun.
Aa düştü düştü.
Beyler ben turuncuyu yok etmeye gidiyorum.
İsmet.
Ben şu yanımızdakiler kim?
Helal kanka. İsmet gel Magenta'yı bitirelim artık.
Ben maviye gidiyormuşum abi herhalde deminden beri ya.
Helal İsmet.
Olsun, orası da gitsin İsmet. Sorun değil yani.
Aynen o da 34 abi ya. Tam Magenta'yı abi hallediyorum abi.
Kim bu? Bırak
Şöyle. Hop.
Turuncular bayağı şey lan.
Ben azıcık ileri.
Sağlamlar.
Abi oradan vuramazsın ki, nasıl vuruyorsun oradan?
Vuruyorum oğlum, görmüyor musun? Sabahtan beri azalıyor. İşte bir insan pro olduğu zaman.
Vay be.
Okçu musun abi sen?
Aha, ok ok. 86 Hakan 10. Evet bitiyor.
Ben de geldim abi. Hemen yok ediyorum. Hemen yok ediyorum abi.
Evet İsmet, hadi yardımına ve ihtiyacım var.
Hemen yok ediyorum. Ve
Evet İsmet, haydi devam et.
Ve GG GG GG.
Be, ben geldim, sizi bitirdiniz arkadaş.
işte bu.
Magenta.
Easy.
Geç kalıyorsun Hakan.
Gold'u sen mi bitiriyorsun şu anda Burak?
Şşş, İsmet. Ya o
Hakan.
Efendim?
Gold'u sen mi bitiriyorsun şu anda? 18'e düşmüş.
Aga ben paso saldırıyorum onlara ama onlar iyi savunma yapıyorlar.
Şu an sen şu an Gold'da mısın o zaman?
Şu an Golden oradayım.
Ha,
Gel abi maviyi bitirelim ya.
yok yok, Gold'da Burak'a yardım edelim.
Veya gold'u bitirelim. Gold'u bitirelim.
bizim base boş.
Oğlum canı çok az lan. Herifler %17.
Geldim üstad ya, arkandayım.
Aynen aynen.
Hadi gel.
Vay üstad. Hocam demen gerekiyordu. Otur yerine 0. Şöyle.
Oğlum nasıl bir vuruyor bu ya?
Tamam, ben de Blue'yu atıyorum gençler. Evet Blue.
İsmet hocanın kafasını kırdılar İsmet.
<laughs> İsmet hocanı kurtar.
Ben şimdi hepsini yok edeceğim abi. İzle bak. Hepsi yok oluyor abi.
Ya şimdi ya asla İsmet.
Abi.
Hadi aynı anda.
Bak abi.
Sonunu düşünen kahraman olamaz Memati.
Bak hepsi yok oldu abi, gördün mü?
Şey gold da gitti abi. Geçmiş olsun.
Hadi beyler şimdi Magenta ha şey Blue'ya.
Oğlum acımdan ölüyorum lan.
Ama full set. Allah zehir attı şerefsiz. Zehir atmasaydı ben seni almasını bilmiştim. Ah be Burak, kurtarabilirdin beni dostum.
Kanka yetiştim ama öldün.
Hadi. Ah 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 ah. %26 Blue.
Yetiştim abi.
O.
Aynen ben gidiyorum şu an abi.
Evet süpersin, hadi. Hadi kazanabiliriz.
Abi hadi gelin gelin gelin.
Kazanacağız. Oğlum buradan kaybediyormuşuz. Ağlarım.
Hakan ağzını açtın. Şimdi
Ben yok ettim, ben yok ettim, ben yok ettim. Abi vurulmuyor.
bazen ok gitmiyor ya.
Ay, aynen aynen o bug
Öyle bir sorun oluyor.
Tamam biz hallettik ya, gitti gitti.
ya.
Uuu ne oluyor lan burada?
Beni de bekleyin
Hayır
Abicim şaka mısın?
lo.
ben indireceğim.
0.82 ya. Öldür Hakan. Helal.
Ve is GG gençler.
Champion ya.
Easy. Taran tan tan easy.
Çok kolay oluyor abi artık bunlar da ya.
Vay, hocan yanındayken tabii ki de evet.
Ha.
<laughs>
Yani iki tane pro ile video çekmek bizim için de heyecan verici bir şeydi arkadaşlar. Bu yüzden sevgili Doktor Burak, İsmet RG ve Volvorot Gaming'e teşekkür ediyoruz. Bu savaşın galibi kim Doktor Burak?
Ya çok konuşma hadi, çok konuşma. Boş konuşuyor yine Hakan.
O zaman
Yine başladı.
<laughs>
Başladı yine Hakan.
Sidikli Burak.
Otur bırak.